Herkese merhaba, ben Cansu, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber kaşlarımın rengini açacağız. Neden rengini açıyorum? Çünkü kaşlarım yüzüme çok sertmiş gibi geliyor. Yani çok koyuymuş gibi geliyor. Ben de alternatif bir çözüm olarak kaşlarımın rengini açmayı düşündüm. İlk defa açacağım. Sonucun ne olacağına dair hiçbir fikrim yok. Aslında korkuyorum da ama olsun. Kökü bende. Yine boyarız eğer olmazsa. Başlayalım çok durmadan. Yani birkaç video izledim aslında YouTube'dan. Bakacağız artık. Kötü olursa da yapacak bir şey yok. Yeni bir boya alıp eski haline getiririz. Şimdi hemen şöyle bir saçlarımı topladım ki saçlarıma boya gelmesin. Yani saçlarıma bir şey olmasını istemiyorum. Boyamama <laughs> daha çok var çünkü. Şu an benim kullanacağım malzemeler bu palettenin Gözaltı Renkler serisindeki 9.0 sarı rengi. Şu şeyler. Neydi bunun adı? Kulak temizleme çubuğu aslında da. Başka bir adı daha vardı. Neyse onlar. Bir de kaş fırçası. Ya umarım üstüme dökülmez. Dökülürse biraz kötü olabilir. Ne kadar küçük bir solüsyonmuş. Yo, 50 mililitre. Neyse. Bu ikisini karıştırıp kullanacağız ama ben şimdi oranları size göstereceğim. Açıcıdan çok fazla koymuyoruz kesinlikle. Hatta ben önce açıcıyı koyayım çünkü çok kontrollü olacakmış gibi durmuyor. Ay, üstüme dökülmesin sakın. Yani benim yapmak <laughs> istediğimden çok daha fazla koydum. Neyse, boyayı ona göre koyarız. Allah'ım ne olur facia çıkmasın. Şimdi ben ne kadar kullanacağımı bilmediğim için biraz da fazla yapıyorum. Ama yani bir daha açmak istersem en azından ne kadar kullanacağımı bilmiş olacağım. Açıcıyı ne kadar koyduğumu göstermedim. Şöyle çok akmadan göstereyim. Boyayı iki oranda, açıcıyı da bir oranda koydum olarak düşünebilirsiniz. Yani aynen 2x boya, <laughs> 1x açıcı. Şöyle bir karıştırayım ben bunu güzelce.
Güzelce karıştıralım ki şey olmasın. Ay, çok korkuyorum. Kaşlarımda tam olarak 2 dakika bekleteceğim. Daha fazlasını asla bekletmeyeceğim. Hatta boyayıp hemen videoyu kapatıp sayaç tutacağım. 2 dakika sonra yıkamadan önce de size ne şekilde olduğunu göstereceğim. Önce ben bir kaşlarımı da tarayayım. Eğer güzel olursa, beğenirsem bundan sonra kaş lamilasyonu yapacağım. Onu da sizinle paylaşırım. Saçıma sakın gelmesin ya. Ay çok da korkuyorum, yapmasam mı? Tamam, şimdi ben bunu karıştırdım ama şunu kullanmayacağım. Başka yeni bir tanesini kullanacağım. Oh, çok gerildim. Niye böyle oldu? Şu aynayı da yakından göreyim. Çok hızlı bir şekilde boyayacağım. İkisini aynı anda boyayıp aynı anda yıkamak istiyorum. Allah. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Allah'ım. Allah'ım. Kaşlarım çok çok ince olduğu için dış kısımları da gelecek. Çünkü ben profesyonel değilim. <laughs> Hemen diğerini de boyayayım. Şu an en çok korktuğum şey gözlerime bir şey olması ve kirpiklerime gelmesi <laughs> ve üstüme dökülmesi. Ve etrafının bu şekilde sarı kalacak olması. Ama geçer. Tarıyorum ki her tarafa gelsin. Da şeyi de buladım. Bunu da buladım. Umarım üstüme sıçramıyordur. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi ben 2 dakika tutuyorum. Sonra geri döneceğim buraya. Çok heyecan yaptım. Umarım şu an açı iyidir. Açıya bakmaya zamanım yok. 1,5 dakika oldu. Ben bu kısmı çekene kadar 2 dakika olacaktır. Şu anki durum bu. Bir şey değişmedi. Bilmiyorum. Ya bilmiyorum. Yıkayalım ve ondan sonra eğer olmazsa tekrar boyarız. Ben hemen yıkayıp geliyorum. Çok çok heyecanlıyım şu anda. Ben geldim. Yıkadım da geldim. Yani ben bir fark göremiyorum sanki. Videolarda 2 dakika, maksimum 3 dakika bekletin diyorlardı. Ben de öyle yaptım.
Ben mi göremiyorum acaba? Işıktan kaynaklı mı? Bir videoda karşılaştıracağım. Bir karşılaştırayım, ona göre tekrar uygularız. Hala duruyor zaten. Evet, olmuş. Videoyu karşılaştırınca gördüm. Hala aynaya bakıyorum acaba nasıl oldu diye. Tamam. Şimdilik bu kadar yeter. Bir saçımı da açayım. Oo. Kahkül işte zor. Zor hayat. Kahkülüm bozuldu hemen. Böyle yapınca düzeliyorlar. Ne yapayım? <laughs> Yine 4 tel kaldı burada. Zaten en çok şu kahkülümle beraber şurada bir koyuluğun olması yüzümü çok daha fazla kapatıyordu. Bu arada bir daha kahkül kesmeyeceğim. Gerçekten bu sefer net kararlıyım. Üçüncü kesişim bu. En iyi ikinci kesişimdi. O çok planlı ve güzel bir şekilde kesmiştim onu ama bunu da yine hot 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 kestim hemen. Böyle canım çekiyordu bayağıdır ve herkes kesme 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 dedi. Bir arkadaşım sadece kes deyince çat diye kestim. Plansız bir şekilde. Aldım böyle çıt çıt kestim. Bu kadar. <laughs> Öyle oldu. O yüzden kötü oldu yani. Çok başarılı değil ama bir daha kesmeyeceğim. Da saçlarımı da uzatacağım deyip de her canım sıkıldığında saçımı kesiyor olmam da biraz şey. Neyse. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz... Kulaklıklar orada. Ay abi. <laughs> Bir dakika. Siz beni duydunuz. <laughs> Sinirim çok bozuldu. Tamam. Baştan alıyorum o zaman. Evet olmuş. Açılmış bir tık. Zaten istediğim de buydu. Bir tık açılmasıydı. Şu an ifadem bence daha güzel. <laughs> Aslında bir şey fark etmiyor ama bence daha güzel. Ben psikolojik olarak rahatladım. Çünkü onu yapmam gerekiyordu ve yaptım. Bir şeyi kafama koyduğum zaman yapmak istiyorsam eğer yaparım. Sonu kötü de olsun, iyi de olsun hiç fark etmez, yaparım. İçim rahatlamış oldu. Allah korusun, kızla falan boyardım yoksa kaşlarımı çünkü. Böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz eğer beğenmeyi ve yorum bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ki ben de biraz motive olayım. Bir video falan çekeyim, bir şeyler yapayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.